Merhaba arkadaşlar. Şimdi size saç kesim ekipmanlarından bahsedeceğim. Öncelikle tabii ki ön hazırlığımızda biz malzemelerimizin hepsini dizdik. Şimdi bunların ne işe yaradığını size tek tek anlatacağız. Saç kesmek istiyorsak hepsini hazırda bulundurmalıyız. 1 numara penuvar, penava. Herkesin dilinde farklı bir yer alan bir kesim önlüğümüze ihtiyacımız var. Biz bayanlar için genelde bu stilde penuarlar kullanıyoruz. Yakası lastikli ve kilitlidir. Böyle bir penuar tercih etmenizi öneririz. 2 numara makas seçimlerimiz. Ara makasımız, kesim makasımız. Bu ara makas tercihen kullanılır ama mutlaka malzeme alanında bulundurması gereken bir malzememizdir. 3 numara açma tarakları, kesim tarakları, iri taraklar. Bunlardan hem sıkı dişlilerden hem iri dişlilerden mutlaka olması gerekiyor. 4 numara fırça taraklar. Dolaşık ve uzun ince telli saçlarda kullandığımız böyle bir görsele sahip fırça taraklarımız. 4 numara böyle bir suluğumuz saçı ıslatmak için. 5 numara yardımcı malzemelerimiz. Penslerimiz, klipslerimiz. 6 numara ince telli sert saçlarda saçları yumuşatmak için işimizi kolaylaştıracak bir fön sütü. Markaları tabii ileriki zamanlarda paylaşacağız. Sıradaki numaralarımız artık böyle şekillendirmeye geçiyorsak fırçalarla devam ediyoruz. Saçı kestik, bitti. Şu an kestiğimiz saç modeline göre fırçalarımızdaki seçimi yapıyoruz. Şimdi bu gördüğümüz kırık fön fırçası. Şimdi marka görünmeden size anlatmaya çalışayım. 107 numaralı arkadaşlar. Yaklaşık bir 20-25 santim uzunluğundaki bir saça sahip olan bayanlarda hacimlendirmek için, kırık fön görüntüsü vermek için kullandığımız uzun boyutlu bir fırça. Diğer bir fırçamız böyle demir bir hazneye hapsedilmiş kıllardan oluşan yaklaşık bir 10-15 santimlik kıvrımlar oluşturabileceğimiz orta hacimli saçları yaratmak için kullandığımız fön fırçası. Şimdi size tavsiye etmeyeceğim bir fırçayı göstereceğim. Bunları biz genelde kısa saçları formunu vermek için kullanıyoruz. Saç boyutları fırçamızın kalınlığından daha kalın olan saçlarda asla bunu önermiyorum. Çünkü saça dolaşır ve asla açamazsınız. Sert yapıda bir telleri var. Tahta bir gövdesi var.
Diğer bir fırçamız. Bunu da kısa saçlar için kullanıyoruz ama bunu eski model saçlarda dışa dışa katlı bir fön çekmek için de kullanıyoruz. Bu dolaşmaz. Bunu saça sarabiliriz. Diğer fırçamız gibi bizi riske sokmaz. Diğer önermeyeceğim fırçalardan bir tanesi de bu neredeyse tüm kozmetikçilerde görebileceğimiz ahşap gövdeli bir fön fırçası. Biz bunların başlarını ilk başladığımızda mutlaka fönle eritiyoruz bilerek. Çünkü saça dolaşarak bizde sorun yaratmasın diye. Bu da orta ayarda kullanılma sebebi olabilir. En son artık saçı şekillendirdik, kestik. Tabii ki şekillendirmemiz kalıcı olsun diye kullanacağımız gaz spreylerimiz. Şimdi siz bunu renginden anlarsınız. O yüzden marka vermiyorum. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Bir saç kesimde her şey olmalı. Şu anda tüm malzemeleri size tanıtmaya çalıştık.